Kısa çalışma ödeneği az gün ya da 10 gün çalışanlar, 20 gün eksiği olanlar, 30 gün eksiği olanlar hiç işe gitmeden nasıl emekli olabilirler? Bununla ilgili de sizinle beraber haber de yapmıştık. Emekli olamıyorlar diye. Bugün Çalışma Bakanı da paylaştı sosyal medyasında. Borçlanma hakkı verildi. Borçlanma hakkı verilmelidir diye çok haber de yaptım. Twitter'dan, Facebook'tan, her yerden, sosyal medyadan bizimle röportaj yapan herkese söylüyorduk. Kısa çalışma ödeneği sürecinde prim günleri yatırılmayan, sıfır gün olarak geçen ve emeklilikte prim günü eksik olup primlerini tamamlamak isteyenlerin de borçlanma hakları doğdu. Bu durumda olan kişiler de Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidip ben 3 aydır ya da 2 aydır, 3 aydır kısa çalışma ödeneği alıyorum, çalışmıyorum, günlerim sıfır gün olarak geçiyor deyip o günlerin parasını verip günlerini de satın alabilecekler ve emekli olmak için eksik günlerini de bu şekilde tamamlayabilecekler. Bu olumlu bir haber. Ama burada da şimdi hem işçi hem işveren değil de sadece işçi hissesini ödemeleri gerekiyordu. Şu anda brüt rakamın %32'si kadar bir para ödeyecekler. Aslında brüt rakamın %14'ü gibi bir rakam olmalıydı. Bu rakam biraz fazla. Şunu da söyleyebilirsiniz. Yani şimdi çalışmıyordu bu kişi. 1561 lira para alıyordu. Gidip borçlanacak, aylık 950 lira verecek. 950 lira prim günü borçlanması için para verecek. Bu rakam da biraz yüksek olmuş oldu. Bu rakamın biraz daha az olması gerekiyordu.